Evet, başlıyorum. Bak, ben sözümde duracağım. Önce e, şu indirimli olan şeyi açayım. Bakalım gelecek mi? Gelecek mi diye soruyorum bir daha. Yani ümidim var bir de geleceğine. Bir de geleceğine ümidim var. Hocam açalım. Evet. Ee, abi böyle tadı çıkmıyor. Şu geçi kaldırayım da en azından bir görelim tek tek açılma şeyini. Asıl heyecanlı kısmı o. Ee, Molotov, ben kullanmıyorum bunları. Emülatörde bu sefer tuşa bastığın zaman çıkmıyor. Abi no, ikide böyle açılacaksa yandık yalnız bu. Bastım arkadaşlar. İlk beş yüz kırk sandığımı. Bakalım ne gelecek beş yüz kırktan bize. İster misiniz geliyormuş şimdi. Video direkt başlamadan biter. Bunu ben de istemem yalnız. Yani biraz sürsün abi. Ee, devam ediyorum. İkinci şunu geç diyelim. Evet, bekliyoruz. Hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Bir tane garanti ödülü olarak bize modifikasyon malzemesi gelmiş. Sanki ben araba modifiyecisiyim. Devam edelim. Bir tane daha bas. Hocam bu sefer yalnız bir tık ümidim var gibi. Evet. Bir tık ufak bir ümidim var. Ümitlenmemek gerekiyormuş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geliyor. Bu arada siz nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Nereden ee, katılıyor? Onu da yazın. Aha. Gelmedi. Bu ne oğlum? Bu bir şeye benziyor ama şimdi söylemeyeyim yani. Bilinçaltım pek hoş şeylerle beni yönlendirmiyor. E, ben şunu sorayım size bu arada. Sizce abi soramıyorum ki abi, denem daha önüme bir şey geçiyor ya. Allah. Sizce en iyisi hangisi arkadaşlar? Şu buz olan mı? Ee, bir önceki alevli set mi? Ee, bu mavi renkli olan mı? Sarı renkli olan mı? Beyaz klasik mumya mı? Ee, lütfen siz bir söyleyin bakalım hangisi. Ee, bu arada şunu bir açalım. Burada e, yani bunun geleceğini tahmin ediyordum. Geldi zaten yani. Evet. Zaten başka bir şey gelemezdi arkadaşlar. Onun gelmesi gerekiyordu. O geldi. Nereye basıyorduk? Dur. Nereye gideceğimizi unuttuk. Abi senin de bu müzik çıkacaksa biz yandık yalnız ya. Bunlar da niye inmiyor kardeşim? İyisi şunlara tıklayayım ben. Görselimiz olsun yani. Hadi abi, müzik dinlemeye mi geldik? Neyse, bir tane daha beş yüz kırk bastım. Evet, geç hadi geç. Hadi gelsin artık. Ama olmaz böyle. Bu birazcık şey olmaya, ayıp olmaya başladı. Ne kadar U C kaldı bende? Abi dört K U C yemişim, tamam. Ya bu arada her kapat dediğimde karşımda on tane ekran çıkıyor. Farkında mısınız? Yani P U B G bunu da düzeltsin lütfen yani, duyuyorsa bizi. Bu kadar çok şeyle uğraşmayalım yani. X'e bas, X'e bas, X'e bas. Oğlum ben modifikasyon malzemesi falan atsaydım bari ya. Bu kadar da boş geçmez. beş yüz kırk U C harcadık abi. Kaç yetimin hakkı var biliyor musunuz?
Yes. Gelsin bir tane daha. Arkadaşlar beğeniyi asılalım lütfen. Bakın yayındayım şu an. E, videodan izleyeceklere şöyle, öyle söyleyeyim. E, ve çok zayıf yani yayın şu an. Yayında yapıyorum bu işi açmayı. E, lütfen şey olsun yani. Yayın kendine gelsin arkadaşlar. Evet, üç tek bir onlu demiş. Deneyelim arkadaşın dediğini. bir iki üç. üç tek bir onlu denedim. Dene, deniyorum şu an. Onluyu deniyorum. Oğlum çıkıyormuş bir de var ya. Senin heykelini dikerim buraya. Arkadaşım lütfen susturmayın abi. Açın. Evet. Bu maskeyi sana bu molotofla beraber e, hediye edebilir miyim güzel kardeşim? Bu varyasyonundan ötürü. üç onlu bir tekli. Bak bu da güzelmiş. Tamam. Buradan çıkalım. Ya oğlum benim saçma sapan bir şeyler. İsimsiz niye gönderdim bunu? Evet. üç onlu bir tekli deniyoruz şimdi. Ha, bu birinci onlu hocam. Geç diyelim hemen. Bir, bu ne oğlum, palyanço seti gibi ya. Tuhaf tavşan seti. Ne tavşanı kardeşim? Şey, kafes mi burası abi? Ne tavşanı ya? Al parayı bul karayı. Evet, ikinci onlu geliyor. İkinci onlu geliyor. Hadi bakalım. Üçüncü onludan e, beklediğimden dolayı pek şey yapmıyorum yani. Geri, gerilmiyorum yani. Ya bu arada aslında muhabbetin kötü olan bir insan da değilim. Bu yayınlar neden düzgün izlenmiyor ben anlamadım ya. Arkadaşlar gelin yayınlara. Gelin yayınlara, böyle olmaz. Takip edin, bütün platformlarda hesabımız var kardeşim. Evet. Bunu abi susturucu. Şimdi arkadaşın dediği tekliği açıyorum. Oğlum ama her seferinde bir şey çıkıyor karşıma abi ya. Gönder. Al arkadaşım elli kere yazma ama bak elli kere yazarsan banlanırsın, susturulursun bak. Bu sefer ben direkt tutarım yani. Evet, hiçbir şey gelmedi. Bir tekli iki onlu demiş. Okey, deneyelim. Bir tekli iki tane onlu. Ne kadar saçma sapan şey varsa geldi oğlum, bu çizmeye, ayakkabıya falan benziyor. Nasıl bu holo oğlum? Evet, ikinci onlu geliyor. Hadi bakalım. Abi hadi artık ama U C kalmadı ya. Abi her seferinde bak sıkıldım artık. sekiz K U C harcadık. Saçma sapan holo molo falan bir şeyler veriyor ya. Ne holosu abi? Olmaz. Arkadaşlar kendi taktiğim. üç tane üst üste açıyorum. Bak geliyor. Gelmezse bana acayip bir lakap takabilirsiniz. Serbest bırakıyorum lakabı.
Bu, bu bir yani ama burada ayıp etti yani hiçbir şeyin çıkmaması gerçekten hiç hoş olmadı. Evet, ikincisi gelsin. Benim bu sandık açılımlarımın en güzel tarafı abi hiç kıvırtmadan açıyorum. İnsanlar galiba onu seviyorlar. Devam. Kıvırtacak bir şey yok kardeşim. Sandık açacaksın on tane beğeni iste bilmem ne. Hadi beğeni atayım. Ben hadi beğeni atayım. Şu olunca şunu yapacağım. Bu olunca bunu yapacağım. Hadi bir onlu geliyor. Bak onlu gelmeden önce yüz K beğeni yapayım. Yani gerek yok bunlara kardeşim. Tıklayacaksın, açılacak. Seyirci zaten beğenini atar senin yani. Atmıyorsa öyle seyircinin de ben gözlerinden öpeyim. Abi bu gel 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 var bende yani bu karanlık gezen seti. Var yani. Evet. Hediye edilse hediye ederim aslında. Hediye ediliyor mu bilmiyorum bu arada. İki tane var yani. Hediye ediliyorsa muhakkak yazın arkadaşlar. Ee, bu gönderinin altına bir şey. Bu arada bu video olacak. Canlı yayındakiler de demesinler abi niye öyle diyorsun falan. Evet, devam edelim. Abi tekrar çık gir. İki önlü aç. Önlü mü? Hocam harbi hiçbir şey gelmiyor ama bu ne ya? Bir dakika. Tekrar çık gir iki önlü. İki onlu önlü ne ya? Ee, tüm dayı severler için iki tane onlu. Kardeşim iki tane değil yani yirmi tane onlu bastık yani şu ana kadar hiçbir şey yok. Abi e, ne demişti arkadaş? Bir saniye arkadaşın yazısını bu bulamıyorum. Bir arkadaş bir varyasyon demişti. Abi tekrar çık gir iki tane onlu aç. Okey, tekrar çıktım buradan. Abi her çıkışımda bir şey geliyor karşıma ama yani. Evet. İki tane onlu açıyoruz şimdi bakalım. Bu birinci onlumuz hocam. <laughs> Kafası geldi arkadaşlar. Kafası geldi. Niye iki, iki, niye iki tane gözü var anlamadım ama. Bir tanesi fazla. Ya niye diyorum anlamıyorum. Evet devam. Evet. <laughs> Sinirleri bozuldu. <laughs> Gitti o şeyler ya. Şaka gibi. Hiçbir şeyle gelmiyor oğlum. Gelenlere bak ya. Bir tane üst üste büyülü akşam başlığı geldi. Ben büyülendim şu an. <laughs> Neyse yani bu kahkahalarımı duyan herkesten ben bolca beğeni rica ediyorum. Takip edin. Ta- takip etmeyene ayıp yani bu saatten sonra. Beğeni atmayana ayıp lan bu saatten sonra. Bu kadar kepazeliğin sonucunda bari bir takipçi kazanmamızla, beğeni kazanmamızla mutlu olalım. Şunları açıyorum, ondan sonra devam edeceğim. Evet, bir tane parçacık verdi. <laughs> Zaten bunlar gelecek. Bu boyalar moyalar filan ya. Ben boyacıyım ya zaten. Bir tekli, bir onlu. Okey.
Bir tekli. Bir onlu geliyor. Arkadaşlar elli kere yazmayalım lütfen aynı şeyleri. Ben bilemiyorum ya. Yavaş yazalım. Aha oğlum kafayı alacağım var ya senin bir tarafına ben bir şey monte edeceğim gerçekten ha. Yeter abi, üçüncü kez çıkıyor üst üste. Maskeci miyim oğlum ben? Şaka gibi ya. Allah Allah. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Morali bozmak yok ama artık o kafayı görmek istemiyorum bir daha. Yani gelsin bir şeyler de yani. Hiçbir şeyde boş geçmesin abi. Oyundaki şey, şey yazmıyorum yani. Oyundaki bozuk paraları harcamıyorum. Allah Allah. Abi göndersen. Abi gören de şunlar şu G'leri harcıyorum falan zannedecek yani. Abi şey, U C harcıyoruz ya, bir şey de gelir yani. Ayıptır ya. Bu kadar değil abi. Nasıl bir algoritma yaptınız P U B G? Nasıl hiçbir şey gelmez? Hocam üç tane tekli açıp şunu elli yapıp ondan sonra ortadakini açacağım. bir iki üç. Şimdi geliyor onunla bir tane. Hocam bu arada Ahmet Dursun YouTube'da abonemiz oldu. Zaten gözüktü ekranda. Teşekkür ederim. Hoş geldin aramıza. YouTube'da da yayındayız. Evet. Gelmiyor yani. Gelmiyor. Gelmiyor. Şunu açacaktık. O. Groza geldi. Groza'yı benim Groza'm var mıydı ya? Bakarız Groza'ya. Dayı kendine R P aç demiş. <laughs> R P zaten yeni sezon gelse öyle açarız. Yeni sezon gelmedi değil mi daha? Abi beyaz mumyayı beş kere tıkla, üç kere onunla e, kaç ki ne demiş anlamadım. bir, iki, üç. Yere yapıştın adam. Şimdi üç kez onunla. Saçma sapan şey ya, büyücü şeyleri gibi. Levent, Kır, Levent Kırca'nın böyle skeçleri vardı ya. Kuzu bokunu karıştırır bilmem. Abi ama yani o başlığı var ya, alacağım. Çok kötü bir yere takacağım. O başlık çok kötü bir yere takılmayı hak etti bence. Oğlum hiçbir şey gelmiyor ya. Sinirlerim bozuldu artık ha. Yapmıyorum lan varyasyon varyasyon. Direkt açıyorum. Oğlum ama ayıptır ya. Oha abi artık yani çüş ya. yirmi K hoca gittim neredeyse ya. Yuh. Şaka mı oğlum bu?
Ya bu arada ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu an izleyenleri ben görüyorum. Yani yarısından fazlası beni takip etmiyor arkadaşlar. Bir takip butonlarını şöyle hep beraber tıklar mıyız lütfen, rica ediyorum. Hadi bir, bir tıklayalım yani. Şöyle bir de herkesten bir en azından beş on tane beğeni rica ediyorum. Bak R iki Mami takip etti bile şu an. Devam ediyorum. Hiç bunu söyleyip böyle beklemiyorum yani. Karşı. Ark sıfır yedi de paylaştı yayınımızı. Teşekkür ediyorum. Evet hadi gelsin artık. Gelsin bitsin artık bu şey. Oğlum hiçbir şey gelmiyor ya. Olmaz ki böyle abi. Sinirlerim bozuldu valla. Oğlum hiçbir şey gelmiyor abi. Sarı ışığı yanmıyor. Sarı ışık, sarı ışığı görmeyeli on dakika geçti aradan. Sarı ışık yanmıyor ya. <laughs> Bu da iki kez çıktı. Ay, o tavşanın kulaklarını senin ben gö- <laughs> Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ya abi bak şu çok güzel gözüküyor var ya. Tam istediğim gibi böyle monte aşamasında çok işime yarayacak bir şekilde gözüküyor var ya. Direkt bu monteyi bak alacağım aynen böyle. Aynen şunu bak alıp direkt monte edilecek gibi. O kadar sinirliyim yani şu an. Abi şu kutu filan ne diyor? Ee, bu gruptaki tüm üyeleri alana kadar aynı öğeden birden fazla alamazsın. Bu ne demek abi? Hiçbir şey anlamadım ben ne demek istediğini. Birisi açıklayabilir mi? Bir daha okuyacağım. Bu gruptaki tüm öğeleri alana kadar aynı öğeden birden fazla alamazsın. Abi Allah aşkına birisi bana Türkçe mealini anlatsın bunu ya. Niye iki tane alayım ki zaten? Lütfen şunu Türkçe mealini yapsın birisi. Ne çıktı onu da görmedim. Yazar mısınız? Devam ediyorum hocam. Abi olmaz ama ya. Oğlum U C kalmadı ya. yirmi K U C harcadım şu ana kadar gerçekten. Hiç bu kadar kanser bir şey görmüyor. Hiçbir şey çıkmıyor çünkü. Ben hiçbir şey çıkmıyor. Abi sarı mumya çıksaydı var. Beyaz mumyam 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 ne oluyor? Bak konuşamıyorum artık. Sinirlerim o kadar bozuldu ki. <laughs> Abi ya kafayı yiyeceğim. Abi gelen şeye bak ya. Benim mi bir şey geçermiş gibi bu çıkıyor. Ya inanılmaz bir şey gerçekten.
Kafayı yiyeceğim vallahi. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Hiçbir şey çıkmıyor kardeşim ya. Bu arada e, Seyfi takip etti. Teşekkür ediyorum Seyfi'nin takibinden dolayı. Lütfen takip etmeyen herkesten takip butonlarına tıklamasını rica ediyorum. Yani bir tık sadece hocam. Tıka basın. Ee, ben de devam ediyorum kardeşim. Bakayım kaç kişi takip edecek. yirmi K gitti şu ana kadar. yirmi K'dan fazla gitmiştir hatta. yirmi bir K falan gitti herhalde. Ama bilmiyorum. Bak, bakmak istemiyorum. Görmek istemiyorum. Abi kırk K U C mi harcayacağım ya? kırk K U C harcayıp hiçbir şey çıkmaması ne demek ya? Vallahi sinirlerim bozuldu oğlum. Oğlum hiçbir şey gelmiyor. Bak o boyanın şişesini alıp hani kapağını gör. Evet, çok sinirlerim bozuldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tamam. Murat, e, Dicel, Alperen ve Mehmet takip etti. Teşekkür ediyorum takiplerden ötürü. Ya kardeşim benimle şey mi geçiyorsunuz ya? Bu ne abi? Ben bunu almak için mi geldim buraya? Mumya almak için geldim abi. yirmi K U C'den sonra bir tane mumya atarsın ayıp olmasın diye ya. Olmaz ki abi bu kadar ya. Ya misafirliğe gitsem böyle bir şey yapsam söverler adama yani. Ne yapıyorsun ya? Onun karşılığı bu. Yok kardeşim gelmiyor ya. Benimle bir şey geçiyor galiba. Gelmiyor. Beni sevmiyor. Beni sevmiyor herhalde abi. Uzi. Uzi. Ne yapacağım lan ben Uzi'yi? Hocam yirmi üç, yirmi üç gram, yirmi dört gramına U C gitmiş. Devam ediyorum ben. Şimdi bu U C bitene kadar gerekirse devam edeceğim burada. O kadar söylüyorum size. Devam. Durmak yok. Gelme lan. Gelirsen aklım kalır. Gelme. Gelmiyorsun zaten ya. Benim söylememe gerek yok gelme diye. Zaten gelmiyor da. Siz devam edelim. Ya seyirciye çok kırgınım bu arada ya. Yani o kadar yayın açıyoruz her gün. Bir sandık açılımına bu kadar insan geldi. Yayınlara gelmiyorsunuz. Gerçekten böyle sitemlerimi iletiyorum. Bir de şu maskeyi iletiyorum sizlere. Şu çıkan maskeyi iletiyorum arkadaşlar. Sitemlerimle beraber. Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet. İnşallah çıkmaz demiş bir ee, lakabını size bırakıyorum, sıfatını siz belirleyin. Evet. Mühürlü yeraltı bombası. Tamam. Ben durmayacağım. Harun takip etmiş sayfamızı. Teşekkür ediyorum TikTok'tan takip ettiğin için.
Evet, gelmemeye devam ediyor. Ben devam ediyorum arkadaşlar. Ben durmayacağımı söyledim sizlere. Durmayacağım. Bu yolun sonuna kadar gideceğim. Ne gerekirse U C bitsin. Gerekirse U C bitsin. Bana verdiği şeylere bak. Bana verdiği şeye bak. Bana verdiği şeye bak. Bana verdiği şeylere bak. Artık utanıyor. P U B G bile tersini boya falan veriyor yani. Ayıp olmasın. Bari bir şey verelim diye. Hocam bu arada bayağı bir kişi takip etti. Çok teşekkür ediyorum onlara. Gördüm e, Cem, İhsan, Muhammed Emin. Yok gelmiyor abi. Çıkartma falan veriyor ya. Ben şey miyim hocam? Böyle küçükken taso maso falan olurdu. Böyle kökerdik birbirimizi tasolarla falan yani. Onlar hani çocuk olsam böyle öyle bir şey olsa hoşuma gidecek. Ama ne güzel şey oldu. Taso geldi, kökeceğiz birbirimize falan. Öyle bir şey değil ya. Futbolcu kartlarıyla oynardık bu arada eskiden. Benim yaşımda olanlar hatırlarlar. Hatırlayan varsa hatırlasın, o söylesinler o e, futbolcu kartları. Bu arada Ferdi Yılmaz'dan elli dokuz tane gül geldi. Çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket Ferdi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu, yani bir taraftan çok hediyenin gelmesi lazım bu kadar hocaya çıkması için. <laughs> Abi ya oğlum bu da bak vallahi billahi ya bir, bir, bir oyun mu oynuyor benim? Bir P U B G'nin yöneticileri falan acaba şu an yayını izliyorlar, bilerek falan mı yapıyorlar bunu ya? Oğlum bu mümkün değil. Dördüncü kez çıkış abi aynı maskenin. Ya bu olmaz abi böyle bir şey. Dükkan mı açacağım abi ben bunlarla? Dükkan falan açmam lazım benim bunları. Sat, satmam lazım herhalde yani dükkan açıp bunları. Dört tane ne yapacağım oğlum ben? Toptancısı mıyım bunun? Allah Allah. Devam ediyoruz. <laughs> Biraz totem yap demiş. Hocam totem yapayım ne, ne yapayım totem bilmiyorum ki abi yani on iki K U C kaldı şurada. Totem mi kaldı? Kazık gibi şey girdi yani bir tarafımıza, çok affedersiniz. Bu saatten sonra ne totemi ne kotemi ne götemi hiçbir şey kalmadı zaten. Evet. Devam ediyoruz da ee, arkadaşlar benim e, şimdi basmadan önce on saniye bir şey söylemek istiyorum. Yani birazdan tekrardan bu sandık işi bittikten sonra e, oyuna gireceğim. Hiç kimse kalmazsa burada gerçekten çok üzülürüm. İş bittiği zaman giderseniz çok üzülürüm. Zex takip etmiş bu arada. Teşekkürler, takiplerinizi bekliyorum arkadaşlar. Takip edin lütfen sayfamızı. Bunlar gelmiyor, siz bari gelin. <laughs> Ay ya ne diyeyim bilmiyorum ki ben ya. Mevlüt Hamza, Erhan da Ömer takip etti, teşekkür ediyorum. O ayıcık mayıcık falan gelsin de var, keyfim yere gelsin, o da gelmiyor ki. <laughs> Abi ya gerçekten olmaz ama bu kadar ya, bu oha artık oha diyeceğimiz noktaya geldi ya. Şüş yani. on bin T L gitti herhalde yani şu an. Abi şüş ya. Servet abi çok teşekkür ederim ayıcık için. Vallahi çok sağ ol. Papatya için sana da teşekkür ederim bro. Of. İnanılmaz. kırk K U C ile başladım. Şu an dokuz bin üç yüz otuz bir var. Yani ben yorum yapamıyorum. Vallahi söyleyecek bir şey bulamıyorum. Hani enteresan bir yorum yapmayı çok isterim şu an. Duy sesimi basma şuna demiş. Abi duyuyorum ve basıyorum. İnat ettim artık, bu şahsi bir mesele benim için. Hatay benim için şahsi bir mesele demişti ya paşamız Atatürk. Benim için de artık bu mumya şahsi bir mesele. Hani ya gelecek ya da gelmeyecek. Ya zaten gelmiyor da hani zaten ya gelmeyecek diye bir şey yok. Gelmiyor zaten. kırk K oldu neredeyse ya hocam. kırk K oldu neredeyse. Ya yani yayında olmasak çok iyi yorumlar yapardım bunlara var ya. Böyle acayip yorumlar yapardım var ya. Güzel olurdu yani. Yayındayım ama abi. TikTok her şeyi banlıyor maalesef ki. O yüzden yapamıyorum o yorumları. Hocam totem yaptım işte. Totem yani ya her ya mer daha totem mi olur ya bunlar? Abi kalbim sıkıştı artık ya. O kadar yoruldum ki ya. Abi oyunda koleksiyon seviyesi falan atladım ya. O kadar açtık yani. Koleksiyon seviyesi falan atladım abi. Bu ne oğlum, ben ilk defa görüyorum böyle bir yer. Bunları alayım bari. Bunlar ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Bunların da ne işe yaradığını yazar mısınız yani? Semih teşekkür ediyorum açmayı için. Bunlar ne abi? Nereye geldim abi ben şimdi? Ne işim var benim burada? Oo, bu yükseltme şeyi lan. Abi neyse dur şimdi. Bunda işimiz yok. Devam edelim. Yok kardeşim bu, bu, bu buna şey yapmışlar burada. Vallahi bir gariplik var ya. Ben normal bul- bulamıyorum yani şu an bu durumu. Bana pek normal gelmedi abi bu durum. Clickbait denen bir şey var ya. Clickbait yanlış bir yere falan mı tıkladım acaba ya abi? Ya hiçbir zaman çıkmayan kazı kazan gibi bir şey ya. Geçli aç engelleyeceğim artık demiş. Engelle kardeşim sen. Geçli açmayacağım. otuz, otuz beş K U C harcadım. Sandık açıyorum. Bir de paşamızın gönlünü yapacağız geçli açıkta.
Allah Allah. Evet, ikinci çıkışı bu bombanın. Hocam bunun da ikinci çıkışı. Yani en azından bir böyle hani para avuntusu niyetine yoktu çünkü elimde. Yani en azından bir para avuntusu olsun bu arkadaşlar. O kadar. Ha, devam ediyorum ama durum durmuyor hocam. Benim amacım belli de şu müziğin susması lazım yani önce. Sus. Şu iki tane şeyden açayım. Ee, bunu okey. Tamam. Bu arada biraz daha silah da yükseltebiliriz ha. Ee, devam edelim. Ee, herhalde Pandora'nın kutusunu açtık artık ya. Gelir diye düşünüyorum bir şeyler ki sarılar artmaya başladı. Bak farkında mısınız? Bu ruh yiyen e, o benim başka bir şeyim neyse. Diyorum ya çok güzel yorumlar yapardım da yayındayız. Pembe ay kız seti. Pembe ay kızı seti. Tamam, devam ediyoruz. Bu arada Emir takip etti. Abdullah takip etti. Teşekkür ederim takipleriniz için. Çok sağ olun. Takip edelim arkadaşlar lütfen. Ee, bana olabileceğiniz en büyük desteklerden biri takip etmeniz şu an izlerken. Bu neymiş? Büyülü akşam seti. Evet. Ee, sık sık video boyunca bu takip et sözünü tekrarladığımı duyacak. Ee, bu videoyu daha sonra YouTube'dan, Facebook'tan, YouTube'dan izleyecek olanlar. Kusura bakmasınlar, yayında devamlı insan sirkülasyonu olduğundan dolayı mecburi olarak söylemek zorunda kalıyorum. Ee, başka bir şekilde yanlış anlaşılmak istemem. Bundan dolayı devamlı söylüyorum. Bu arada bayağı on beş yirmi kişi falan takip etti. Valla elinize kolunuza sağlık. Takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere dostlar. Yani herhalde sizlere bir mavi o yeni çıkan buzlu mumyadan şey yapamayacağız. En azından yani tanışmış olduk. Ne diyeyim abi? Diyecek bir şey bulamıyorum. Abi kaçıncı çıkışı bu? Dördüncü çıkışı. Abi bu kafanın var ya ben. Bu kafayı var ya alayım. Bu kafayı bunu tasarlayana geçireyim. Bu kafayı. Bunu beş kez bana çıkartana geçireyim. Bunu bana dört kez çıkartana geçireyim. Bakın birazdan bu e, sandık işi bittikten sonra direkt One Man Squad olarak maça gireceğim. Lütfen çıkmayın kardeşim yayından.
<laughs> Ya gerçekten yayından çıkarsanız şu bombanın beş kez bana çıkması gibi tekrardan kendimi kötü hissedeceğim. Hocam beş kez çıktı. Birazdan tekrardan söylüyorum. Maça girdiğim zaman yayından çıkarsanız aynen şu beş kez bana çıktığında ne hissettiysem aynısını orada da hissedeceğim. Bir de daha beteri var. One Man Squad görüp ölünce bile çıkıyor yayının toplu cümle hali. Sanki ben tek ölü, tek ölen benim sanki. Hocam U C kaldım Allah aşkına. Abi son kez basıyorum. Ee, son kez basmadan son kez şöyle Hasan kardeşim beni takip etti şu an. Hasan gibi şöyle bir herkesin takip etmesini istiyorum. Ondan sonra ben şöyle bir yıkılsın ama ortalık e, takipten. E, bir göreyim. Birazcık delay var. Ondan dolayı e, şu an sesim size yeni yeni gelecek. Ve ben yıkılsın ortalık. E, üç tane malzeme, modifikasyon malzemesi verdi bu arada. Parçacık e, şey vermişti. Buz diyarı değil de. E, Hava çok teşekkür ederim ayıcık için. Çok sağ ol. Evet şu an yıkılıyor gerçekten ortalık takiplerden dolayı. Ya bu çok teşekkür ediyorum. Beni şu an çok mutlu etti bu takip eden dostlarım. Çok sağ olun. Evet, iki tane tek sonra onun aç demiş. Oluyor mu acaba? yüz yirmi oluyor. İki tane tek sonra Esmer demiş abi. Esmer'in dediğini yapıyorum. Esmer'im biçim biçim, ölürüm esmer için. Alem bana düşmandır esmer sevdiğim için. Lo hele loy loy loy, güzel yarim esmerim loy. Son kutu son kutu, son onlu geliyor. Esmer damdan atlamış, tabancası patlamış. Esmer beni yanılttın, bitti tüm uceler lo hele loy. Abi kalan U C'ye bak. <laughs> Kalan U C sayısına bakın arkadaşlar. Olayın tüm özeti kalan U C sayısında gizlidir. Bak olayın tüm özetini görüyorsunuz şu an.